Sevgili hemşerilerim, yaklaşan Ramazan Bayramı nedeniyle ilçemizde bugün yine maske dağıtımını gerçekleştiriyoruz. on mahallemizde yüz yirmi personelle beraber her hane beşer adet maske biraz sonra evlerinizde olacak. Sevgili hemşerilerim, koronavirüs nedeniyle bugüne kadar ilçemizde toplamda yüz yirmi bine yakın maske dağıtımı gerçekleştirdik. Bu maskeler pazar yerlerinde, kamu kurum ve kuruluşlarında, mezarlıklarda ve hanelerinize daha önceden de beşer tane maske göndermiştik. Bu vesileyle tüm hemşerilerimizin şimdiden Ramazan bayramını kutlar, esenlikler dilerim.
Ablacığım iyi günler. Yahşihan Belediyesi Osman Türkyılmaz talimatının maskeniz. Güle güle kullanın. Başkanımın selamları var. İyi günler.
İyi günler. İyi günler. Yahşihan Belediyesi'nden geliyorum. Belediye Başkanımız Osman Türkyılmaz selam var.
Teşekkür ederim.
Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Ee, Belediye Başkanımız Osman Türkmen'e çok selam var.
Maskelerinizi gönderdi. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, teşekkürler. İyi günler.